Servet Bey burayı küçük ticari işleri için depo olarak kullanıyordu.
Hı hı.
Bu malzemelerin siparişlerini de geçtiğimiz haftada geçtiler.
Hmm. Tamam, o zaman şöyle yapalım. Siz alıcılara haber verin. Teslimat birkaç gün gecikecek çünkü sayım yapmamız lazım. Zaten biz sizinle irtibatta oluruz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Deponun da yarısı çok güzelmiş.
İyi günler Sinan.
İyi günler.
İyi günler dileriz.
İyi günler.
İyi günler. Derya Hanım. Siz neden bana haber vermeden iş yapıyorsunuz ya?
Gerek duymadım.
Duyacaksınız. Trakyalıların yarısı artık benim. Benden habersiz mal sayımı yapamazsınız. Bana haber vereceksiniz.
Hazımsızsın Yahya. Yani bu o kadar mesele edilecek bir iş değil ama senin derdin iş değil. Senin derdin başka. İş bahane.
Ha. Neymiş benim derdim?
Neymiş?
Neymiş?
Hı?
Senin etrafında dolanmak mı?
Değil mi?
Öyle mi?
Öyle. Ama ben senin benim etrafımda dolanmanı istemiyorum Yahya.
Bir dakika, bir dakika ya. Derya Hanım bir bakar mısınız? Derya Hanım. Bir baksana bana, bir bak bana. Bu neyin tribi, neyin artistliği, neyin intikamı lan? Benim sana böyle davranmam gerekmiyor mu? Gibi ortada bırakıp gittin beni. Bir haber verme zahmetinde bile bulunmadın. Yalan mı?
Saçmalıyorsun, kendine gel.
Yalan mı dedin? Bana bak bana. Şş, bana bak, bana bak, bana bak. Etrafımda dolaşmanı istemiyor ya. Bırak bu işleri kızım. Ben seni bu dünyadaki herkesten daha iyi tanıyorum.
Hı.
Hele o koca demeye dilim varmayan
Medeni kocam.
medeni bir yılan Cihan o. Seni ben tanıyorum ben.
Tanırdın eskiden. Ben değiştim ama sen aynı kaldın Yahya. Bir de ben senin buraya niye geldiğini biliyorum. Ama Esenleri sana yedirmem. Gideceksin buradan. Er ya da geç gideceksin.
Ha. Sen mi göndereceksin beni? Sen mi yedirmeyeceksin? O biraz zor.
Hı.
Çünkü korkağın tekisin sen. Sen babandan tırstın. Babandan tırstın. Babana söyleyemedin bile. Kuyruğunu sıkıştırdın. Çektin gittin. Sonradan haberin geldi. Yalan mı?
Ama neden istemiyorsun ya? Ya yapma ne olur, ben çok seviyorum onu.
Ben diyeceğimi dedim. Ya en kısa zamanda Beyazıt'la evlenirsin ya da defolur gidersin o herife.
Ama baba, Muharrem amcanın oğlu değil mi Yahya?
Ben sözümü söyledim. Karar senin. Eğer gidersen seni şirkete, eve, otogara sokmam. Bunu bil. Ya ailen ya da o herif.
Sen kendine fazla anlam yüklemişsin Yahya. Ama gençlikte olur öyle şeyler.
Ama kanımız da hala bir kaynıyor değil mi?
Ben işlerimi hallettim. Gerisini sen halledersin artık.
Ellerinize sağlık Derya Hanım, çok sağ olun. Yalnız haber verin bir dahakine lütfen, rica ediyorum.